Aha bak aha aha.
Bizim cevizde dalladı.
Bak aha buradan. Gördün mü?
He.
Şu cevizlere bak gelelim oğlum. Buradaki ne oldu?
Abi bu, bu ağaç çok, bu ağaçta çok.
Aha aha şuraya koy.
Dur dur.
Abla kaç oradan.
Orada değil ya.
Bir tane attın şu.
İki tane yaptım.
Hıdır şu, şu dala at, şu dala bak.
Bak ha şuna şuna şura çift.
İki tane.
Baksana orada üç dört tane iner.
Ne çivi orada en az yedi sekiz tane ceviz var.
O dala. Ha bak orayı diyordum. Gördün mü?
Ha ne güzel.
Sana diyorum buraya at abi değil.
Ha. Onun için dedim bu ceviz dökülmez diye.
Dalına çıka, çıkabilseniz de bir ırgalasanız armut döker gibi düşer.
Böyle kabuk yok bir şey yok der ya. Ceviz çok iyi olsun. Cevizi de iyi yani, o kadar da şey değil, küçük değil.
Buradan buradan bir yere gitmek.
Bir ölçekten fazla ceviz çıkar bence bunlardan.
Bence de. Ben ha şuna çıkayım dur.
Bence de bir çak, çık silkele bir.
Bunda acayip ceviz var ya.
Silkeleyim bakayım yetişebildiğim yerleri. Şöyle patır patır dökülüyor mu?
İndirdi.
Kaç tane düştü?
Dört tane ney düştü elle.
Dört beş tane düştü.
Hı.
E nerede cevizler?
<laughs> Otların arasında.
Hayda. Bir tanesini bulabildim.
Hmm, tutunacak yeri yok.
Merdiven lazımmış.
Aynen.
Ana bir tanesini bulabildim.
Anam tutunmuyor.
Neyse abla çıkamayacağım.
Ben yetişecek bir yer olsa.
Bir tanesini bulabildim size ya. Buraya üç dört tane ceviz düştü.
Evet.
Üç dört tane ceviz düştü oraya ya.
Ya şu çok iyice de şuna, şuna çıkabilsem.
Evet cevizi de iyi bunun.
Cevizi de iyice. Elini şöyle tut ben çıkayım. Elini şöyle tutman lazım.
Şu gelen kim? O da mı ceviz başaklıyor?
Ha, şuradan, şuradan bana bir el versen.
Ha yüksek.
Tabii yüksek, o yüzden yetişemiyorum. Aha indirdim cevizden.
<laughs> Araya araya bulamadı.
Buldun mu?
Ya. Bunu ben burayı böylecik silkelerim. Eğer şey yapabilsem boyum yetişmiyor.
Boyu kısa olunca öyle oluyor.
Ha, bunda da var.
Aynen. Aa bak şuna çıkarım mesela da.
Hepsinde var mı?
Bununki çok iri.
Hmm.
Şöyle şöyle ettim mi?
Ama dalla şey ya.
Yok ben çıkarım.
Dallara tırmanma şeyi.
Çıkarsana ablama şey ver. Elini, eline bassın.
Tırmanma şeyi kötü.
Evet.
Vallahi ince. Emine. Tırmanma şeyi kötü. Baksana nasıl tırmanacağım oraya.
Tam sen e- elin biri kalp yapmış.
Hayır, tırmanacak şey yok dallarda.
Şuralarda basacak yer yok. Şuraya.
Tamam, basacak yer yok işte.
Aynen. Köküne çıkan gerisi kalır.
Yok şu dala nasıl tırmanacağım?
Ya tırmanmayacak, sallayacak sadece, ırgalayacak.
Emine nere sallıyor koskoca?
Boyuna sallayamam ki.
Gövdeye baksana şey, cevizin ya.
İyi tamam ha tamam.
Bu, bu nasıl?
Ona bak. Onu, o sallanı bak. O sallanı da şuna hakikaten dediğin gibi
Yok ya bunlar genç ya. Yok baksana da, dala şey diyecek.
Kesmişler ya dallarını, o da yukarı doğru vermiş hep.
Ya budur aslında güzel de.
Hmm. Soğan yüklüyor herhalde bu kamyon, artık İstanbul'a mı gider, Antalya'ya mı gider, başka yerlere mi gider?
Tutayım mı ayağında?
Burası haşhaş tarlasıymış ya galiba. Kıpkırmızı soğan tarlaları, soğanlar çuvallarda.
Ayağını yukarı at.
Bizim sofralarımıza gelen soğanlar.
Hı. Hı. Bak tutunamıyorum bile Derya.
yorulmuşum iyi ya.
Daha burada da bu tarlada da soğanı sökmüşler. Kesilmemiş, daha çuvallanmamış. Bura, buraların çoğunluğu bu sene soğan tarlasıydı. Çok ekeni olmuş. Ama maalesef çiftçilerden dört yüz kuruşa alıyorlar. Yani dört yüz kuruş mu oluyor, dört kuruş mu oluyor, kırk kuruş mu oluyor artık ne oluyorsa tam orasını kestiremiyorum ama galiba kırk kuruş yani.
Nereden mi aldın? Onu
Eskinin şeyle dört yüz lira anlamına geliyor.
salla salla salla.
Şimdi bizim o pazarlardan alıyoruz iki buçuk lira, üç lira. Ama o çiftçilerin elinde soğanlar maalesef soğanı olsun mahsulü para etmiyor. Ne ekerse eksin. Ama biz bizim sofralarımıza beş katı olarak geri geliyor. Yani ne kadar zor iş yaptığını bilmiyorlar çiftçilerin. Ne kadar zor şey. Kız kardeşimler mesela köylerinde soğan kesmeye insan bulamıyorlar. Şimdi o kadar günlükçü getiriyorlar. O günlükçülere kişi başı yüz lira şey yapsan yani dünyanın parası. Ama tabii çiftçiler para kazanamıyor. Bunun giderleri var, tohum parası var, ekmeğiydi, gübresiydi, ilacıydı.
İşte öyle bayağı bir masrafı var. Ama maalesef para kazanamıyorlar çiftçiler. Bunlar da söküp bırakmışlar. Şimdi kesilip çuvallanacak bunlar da. İnşallah yağmur yağmadan hallederler. Çiftçilik zor. Yani ektiğini mahsulün şeyini alamıyorsun. Değerini. Hep her sene zarar. Yani çiftçiler hep her, her yıl bir önceki yıla göre daha borçlu olarak giriyorlar. Allah'ım bütün hepimize, ülkemize yardım etsin. Yani İnşallah çiftçilik bitmez. Yoksa bu gidişle kıtlık olacak. Yağmur da pek yağmıyor. İnşallah bu sene bol yağmur yağar da yiyeceklerimiz de ucuzlar.
Altı tane ceviz birden indi.
Biraz size çiftçilerin ta halinden, köyden bahsettim. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Annemdeki şey olsaydı.
Şimdiden teşekkürler. Görüşürüz. Hoşça kalın.